Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Sevgili dostlarım, özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Bir de Instagram hesabım Falımda Ne Var Sevim'i de lütfen takip edin. Küçük harflerle bitişik bir şekilde Falımda Ne Var Sevim yazıyorsunuz ve bize ulaşıyorsunuz. Şöyle bir odaklanın bakalım. Güzellikler diliyorum. Güzellikler olsun hayatınızda. Evet, sizin niyetinize kolektif bir açılımdır bu. Özel açılımlar tabii ki farklı oluyor arkadaşlar. İster istemez. Evet. Şöyle bir önce fincanımıza sonra kartlarımızla her gün olduğu gibi devam edeceğim. Sizin niyetinize. Evet. <clears throat> Arkadaşlar burada bilgeler çıkmış. Böyle birkaç tane bilye var burada. Bir şeyleri zorlamaktan kaçının bu aralar. Bir şeyleri şansınızı zorluyorsunuz. Olmayacaksa olmayacaktır. Yani kendinizi helak etmenin, heba etmenin bir anlamı yok. Hayatınıza canlılık ve hareket gelecek. Her şeyin arkasından yeni bir sayfa açılacağını biliyoruz biz artık arkadaşlar. Bunun bilincindeyiz. Bize bunu gösterir. Yeni bir sayfa açacaksınız. Canlılık ve hareketin gelmesini anlatır bize. Bilgeler bunu söyler. Ve bir de tren rayları çıkmış burada. Tren yolu çıkmış. Hayatınızla alakalı önemli bir aşamadasınız. Kararlarınıza dikkat edin. Mahiyeti size zararlı olacak. Cümleyi kuramadım. Size hani sıkıntı verecek olaylara girişmeyin lütfen. Kararlar verilecekse verilecektir. Sonrasında bu aşamalardan geçilecektir. Yeni bir aşamayla birlikte ilerlenecektir. Kararlarınıza dikkat etmeniz mahiyetinde çıkmış, yani onu söylemek istiyorum. Ve burada aynı zamanda kademe atlamayı da gösterir bu. Raylar ilerlemeyi gösterir bize. İnşallah kıdem, terfi gibi işinizle alakalı gelişmeler olabilir. Bunu gösterir ya da hiç işiniz yoktur, bir işe girersiniz, hayatınızda bir kademe atlamış olursunuz tabii ki. Ve burada bir de direkte bayrak çıkmış arkadaşlar.
Bu bize devlet kurumlarıyla içli dışlı olabileceğimizi gösterir bu aralar. Hatırı sayılır birinden destek alma anlamına da gelir. Hayrınıza çıkan bir şekildir aslında. Yani devlet kurumlarına girip çıkmak problemi çözmek anlamına gelmez mi? Problemleri çözeceksiniz. Kafanızda ne projeniz, sıkıntınız varsa bunu çözeceğinizi gösterir. Ve bir de serçe parmağınız çıkmış arkadaşlar. Stresle baş etmeye çalışıyor olabilirsiniz bu aralar. Herkeste bir stres var arkadaşlar. Sadece sizde değil bu. Çıkışı az kalmış, pes etmeyin lütfen. Onu anlatır bize. İşlerinizi kendi bildiğiniz yöntemlerle ele alın. Birilerini işlerinize karıştırmayın lütfen. Kendi kararlarınız olsun, kendi niyetiniz, kendi fikriniz, kendi zikriniz olsun her zaman. Birilerini karıştırmayın. Mantığınızla karar verdiğiniz, iç hissinizle karar verdiğiniz olaylar sizin için aydınlık getirecektir diye düşünüyorum. Bir de burada çatlak cam tabak çıkmış arkadaşlar. Bu da bir şeylerin karşılığını alacak olduğunuzu, keyfe kavuşacağınızı gösterir. Çatlak tabak deyince korkmayın lütfen. Bu keyfi gösterir. Ve deşarj olacağınızı gösterir. Böyle bir, nasıl diyeyim, büyük mutluluklar bulacağınızı gösterir bize. Problem işareti çıkmış zaten, problemler var. Problemlerin çözümü noktasında ilerleyeceğinizi gösterir. Hatta bunun için de bir 7 gün vakit veriyor. 7 gün, 7 hafta, en geç 7 hafta içinde problemin çözüleceğini gösteriyor. Bir de kafanızı kaşıyorsunuz, saçlarınızı kaşıyorsunuz, zihninizi gereksiz şeylerle yormayacak ortak kararlar, ortak fikirler alacaksınız. Şimdi kendimizi yorunca olaylar, problemler çözülmüyor. Bunu anladık çok şükür, biliyoruz, bunun bilincindeyiz. Ve burada problemleri çözme noktasında ilerlenecek diye zaten ilk baştan fincanınız onunla başladı arkadaşlar. Problem çözmeyle başladı. Bir de 3 tane 2 rakamı yan yana gelmiş. 222 gibi çıkmış arkadaşlar. Bu da kişinin hedeflerine veya projelerine doğru, emin ve güçlü adımlar atarak ilerlemesini, doğru yolda olduğunu. Şimdi 2'nin enerjisi çok güzeldir arkadaşlar. 2'nin enerjisi çok güzeldir. Biz de bu enerjiden yararlanacağız mı? Evet, yararlanacağız tabii ki. Şöyle bir ayarlayayım açıyı. Evet. İkinin enerjisinden yararlanacağız inşallah. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabaktan sonra her gün olduğu gibi kartlarla devam edeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz. Önce fincan, sonra kartlar. Şöyle bir de tabağımıza bakalım.
Dün arkadaşlar mesajlarda birisi bir şey yazmış, sizinle paylaşmak istiyorum. Fincanın içine bakmadan konuşuyorsun diye. Zaten arkadaşlar bu fincan ve kartlar benim için bir bahane. Ben önüme bakarak da söyleyebiliyorum söyleyeceğimi. Yani 35 yıllık bir deneyim. Benim bakma şeklim farklı. Siz benim fincana bakıp bakmadığıma takılmayın lütfen. O hanımefendi mi beyefendi mi ona söylüyorum. Siz benim söylediklerime takılın lütfen. Benim bakma tarzım, bakma şeklim çok farklı. Şimdi burada açıklamasını yapamıyorum. Ne anlatayım yani şu anda? Ve burada telli duvaklı gelin ve damat çıkmış. İnşallah düğüne derneğe gireceksiniz. İki tane kuş ağız ağıza vermiş, sohbet eder gibi çok güzel bir dostluk kurulabilir. Yeni bir ilişkiye başlanabilir, muhabbet olabilir. Aranızda iletişimde bir kopukluk varsa bir ilişkinizde bununla alakalı önemli gelişmeler olabilir. Biraz vakti var, bekleyin lütfen, acele etmeyin. Ve burada iki tane paket hediye girebilir. Evinizin içine bir hediye girebilir. Ayı çıkmış, ayı güç, kuvvet, iktidardır. Bu çıkmış. Elinde meşalesiyle bir beyefendinin gelmesi, hanenize bir beyefendi aydınlık tutacak. Bu eşiniz mi, oğlunuz mu, kardeşiniz mi bilemem ama sizin hayatınıza, yaşamınıza dokunacağı kesin. Böyle bir enerjinizi değiştiriyor arkadaşlar. Yani meşaleyle gelmesi onu gösteriyor. Bir de tank çıkmış, asker, askeriye, jandarma ile bir işiniz olabilir. Böyle bir durum var burada. Böyle bir şey çıkmış. Ve bir de sandık çıkmış arkadaşlar. Gizli saklı bir şeyler, birileriyle alakalı bir şeyleri öğrenebilirsiniz. Sandığın ağzı kapalı, açmaya çalışıyorsunuz. Merak ettiğiniz bazı konular önünüze patır patır dökülür bu ara. Ve kapınızın önünde iki tane çeşme var. Çeşmenin bir tanesi akıyor, bir tanesini de açmaya çalışıyorsunuz. İnşallah bu çeşmeyi açacak güzellikleri de nasibinizde kapacaksınız diye düşünüyorum. Çok güzel bir durum çıkmış gerçekten. Anne karnında bir bebek ve biberonun yan yana çıkmış olması bir bebek haberi, sürpriz bir bebek haberi alabilirsiniz. Bebeğinizin sağlığıyla alakalı problemler varsa bu konuda iyileşir. Rabbim şifa versin nerede hastamız varsa. Amin diyelim arkadaşlar. Ve burada bir de nuska gibi iyiliğine de yapılmış olabilir. Hani işlerimiz için ya da korunma için yapılabiliyor böyle şeyler. Ama vakti zamanı geçmiş nuskalar bilmem neler varsa evinizde lütfen onları bir yıkayıp şöyle akan suya götürün, atın diye düşünüyorum. Ya da ayak basılmayan bir yere, ama ayak basılmasın kesinlikle, oraya gömün diye düşünüyorum ya da yakın diye düşünüyorum. Çünkü tersine dönme gibi, enerjinin değişmesi gibi bir durum yaşanabilir. Eskileri şöyle bir kaldırın, atın.
Dualarımıza sığınalım tabii ki. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım, bakalım, bakalım kartlarımız ne söyleyecek bugün sizin için sevgili dostlarım. Enerjimizi şöyle bir toparlayın. Dileklerinizi, niyetlerinizi dileyin bakalım. Evet. Oo, harikasınız. Kapalı kapıların açılacağını, kilitlerin çözüleceğini, yurt yuva sahibi olacağınızı, belki ev alma planlarınız var ama mümkün değil. Nerede ev almamız dediğiniz noktada merak etmeyin. Rabbim mucizeleri verir, alırsınız. Ve burada güneşin çıkmış olması içinizi ısıtacak olaylar var. Ve baba tarafından gelecek desteği gösterir bize. İnşallah güzel şeyler olsun. Hayatınıza güzellikler gelsin diye düşünüyorum. Ve burada birini bekliyorum, yolunu bekliyorum. Gelir mi, gelmez mi, ne olur, bana dostça yaklaşır mı, insanca yaklaşır mı derseniz işte burada bunu gösteriyor. Yeni dostların hayatınıza girmesi, yeni bir sevginin hayatınıza girmesine ramak kalmış. Ve burada diyorsunuz ki bir kapı bekliyordum ama çift kapı birden geldi. Ben çok şanslıyım. Şanslısınız gerçekten de. Çift nasibi elde etmek böyle bir şey olsa gerek. Kapıların ikisinde de aydınlığın olması, karanlığa açılmıyor arkadaşlar. Rabbim güzel kapılar açsın karşınıza. Ve burada enerji çok güzel. Kırmızı halıların serilmiş olması değer görmekten bahsediyor. Güzel yerlere gideceksiniz, ziyaret edeceksiniz. Gittiğiniz ortamlarda kıymetiniz bilinecek. Böyle bir uçuş uçuş olacaksınız. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Ve burada diyorsunuz ki zamanı kaçırıyorum, farkındayım. Bir şeyleri kaçırıyorum, elden giden bir şeyler var. Ve yapmayalım lütfen. Ne yapılması gerekiyorsa, ne karar alınması gerekiyorsa bir an önce kararımızı almalıyız diye düşünüyorum. Ve burada şöyle söyleyeyim. Evinizin bütün perdeleri pespembe. Rabbim dileklerinizi kabul etsin inşallah. Şu anda kalbinizde, niyetinizde beni izlerken ne geçiriyorsunuz siz biliyorsunuz. İnşallah niyetinizin kabul olacağını gösteriyor. Gelecek haberler, beklediğiniz haberler, mesajlar, mail olabilir, telefon olabilir. Bunun geleceğini gösteriyor bize. Uzaklardan gelecek bir haberle birlikte şans rüzgarları esecek. Dört yapraklı yoncayı uçurtma yapıp gökyüzüne uzanacaksınız ama arkanızda bakın dört yapraklı yoncalar tekrar tekrar çıkıyor topraktan, baş göstermiş çünkü yeni filizler. İnşallah hayatınıza dört yapraklı yonca enerjisi gelir diye düşünüyorum. Sevgili dostlarım, bu benim en sevdiğim karttır. Şöyle ışık vuruyor ama en sevdiğim karttır gerçekten. Enerjisi çok güzel. Şu kartların içinde 4 kart var ki bayılıyorum. Bu kartlardan biri bu. Ve burada diyorsunuz ki ben darma duman oldum. Ne olacak benim halim? Düzenimi tekrar sağlayabilir miyim? Belki çocuklarınızla bir yaşam savaşı veriyorsunuz. Ya da tek başınasınız, aileden uzaksınız, bir düzen kurmaya çalışıyorsunuz.
Olabilir mi derseniz evet olabilir arkadaşlar. Çünkü siz artık deneyimlisiniz. Çok geldiniz bu uçurumun ucuna. Yetim kaldınız, öksüz kaldınız, parasız kaldınız. Belki sevgisiz kaldınız, en önemlisi bu. İşte burada toparlanacağınızı gösteriyor bize. Ve diyorsunuz ki ben sadakate çok önem veririm. Sadık bir kalp istiyorum ben. Belki eşinizle bu konuda sadakat anlamında problemler yaşıyorsunuz ki Allah muhafaza, Allah kimsenin başına vermesin, çok zor bir durumdur herhalde. Ve burada sevdiğinizle alakalı da olabilir bu. Bir komşunun komşuya sadakati bile çok önemlidir arkadaşlar. İlla sevgili karı koca olmaya da gerek yok. Ben yokken beni savunan komşunun alnından öperim yani. Öyle değil mi? Ben yokken beni savunan arkadaşın alnından öperim ben. Nerede böyle arkadaşlıklar? İnşallah böyle arkadaşlıklar hayatınıza girecek ve burada yarım kalışlarınız var. Bir şeyler yarım, bir şeyler eksik. Ne olacak bu yarım kalışlarım tamamlanır mı noktasında şöyle bir düşünüyorsunuz. Ve yarım kalan bir şarkı gibi düşünün. Şimdi şarkı yarım kalınca hiçbir şey anlaşılmaz ya. Ya da bir kitaba başlarsınız, yarım kalır. Kitabın sonunu görmedik, giriş, gelişme, sonucu görmedikten sonra ne anladım ben bu işten? İşte burada yarım kalmış ne varsa hayatınızda onu tamamlayacaksınız. Ve bir uykuya daldım diyorsunuz. Bir dinlenmek istiyorum, bir ruhumu dinlendirmek istiyorum. Bana müsaade edin lütfen. Ve burada hastalık ve negatif enerjilerden kurtulacağınızı gösteriyor kartımız. Cadı fındığı çıkmış. Hastalık ve negatiften kurtulmayı gösterir. Ve burada kelebek çıkmış. Ben zor olanı başarıyorum. Tam bitti derken tekrar hayata tutunmak gibi düşünün. Kelebek gibi, bir mucizeyi gerçekleştirmek gibi. Enerjiniz inşallah çok güzel arkadaşlar. Ve burada bir de süpürge otu çıkmış arkadaşlar. Ben kapımı bacamı temizlerim. Hiç kimsenin hayatı umurumda değil. Benim enerjimi kimse sömüremez. Ben böyleyim, benim yapım böyle diyebilirsiniz. Birilerine bir tavır koyabilirsiniz, fikrinizi söyleyebilirsiniz. Evet, gerçekten siz birilerinin kapısıyla ilgilenmezsiniz ama sizin kapıyla maşallah herkes ilgileniyor. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, ne yiyorsunuz, ne giyiyorsunuz. Bunlar kötü şeyler. Kimse kimsenin hayatına lütfen müdahale olmasın, karışmasın. Ve burada savrulmaktan bahsediyor. Bir anda esen rüzgar karmaşaya yol açtı ve benim hayatımda her şey karma karışık bir hale geldi. Belirsizlikler ve kuru yaprak gibi benim sürüklenmem bana sıkıntı veriyor. Bir yerlere sürükleniyorum devamlı. Hatalı ilişkiler, yanlış kararlar alıyorum. Bir şeyler gidiyor benden, eksiliyor diyebilirsiniz.
Ama burada değişken bir durumda olduğunuzu görebiliyorum kartımızda. Duygularınız da net değil. Duygularınızda da böyle bir karmaşıklık var. Rabbim güzel şeyler yaşatsın hayatınızda. Ve burada diyorsunuz ki hayallere dalıyorum. Hayal kurmak istiyorum. Korku ve tedirginliklerim var. Hayallerimin önüne geçiyor korkularım. Bırakın şunu, sizin nasibiniz kapınıza gelecek. Bu kadar da kendinizi eleştirip kendinizi zor duruma düşürmeyin. Seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Güzel nasiplerimizi, güzel kapıları seçeceğiz tabii ki. Gidip de çirkin kapıları seçecek halimiz yok. Ve burada zeytin dalı çıkmış. Zeytin dalı barışı gösterir. Küslük, dargınlık, kırgınlık, birilerine karşı eğer böyle bir husumetiniz, böyle bir problem varsa yeniden başlangıçlarla birlikte uzlaşmalar, orta yolu bulmayla birlikte ilerleyeceksiniz. Birbirinize gerçek sevgiyi yansıtmak böyle bir şey olsa gerek. İnşallah karşınıza güzel insanlar çıksın. Bu savrulduğunuz noktalarda nasibinizi alarak, zeytin dalını da kaparak ilerleyeceğiz. Hayatımıza biz devam edeceğiz sevgili dostlarım. Ve burada affetmekten bahsediyor. Bağışlayıcı olmak ve hoşgörülü olmak lazım ki hayatımıza yenilikleri böyle bir mıknatıs gibi çekelim. Yapılan hata veya sergilenen tutumdan pişman olmak veya bağışlanmayı istemek. Biz de hata yapmış olabiliriz arkadaşlar. Hep yani kusurlar karşı taraftan değildir diye düşünüyorum. Bazen bir kişinin uğradığı haksızlıklar karşısında kendine merhamet etmeyi istemesi. Ki önce bir kendimize merhametli olalım, kendimize bir saygı duyalım. Ondan sonra karşı tarafa saygı mı duyuyoruz, sevgi mi duyuyoruz, ne duyuyorsak duyarız inşallah arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. İnşallah bağışlayıcı olurken, affedici olurken kendimizde de bazı şeyleri affedelim, farkındalığa varalım diye düşünüyorum. Ve burada kavuşmaktan bahsediyor. Bir ilişkinin yeniden canlanması. Eski bir aşk yeniden canlanabilir bu aralar veya hayatınıza yeni birisi girebilir. Günleriniz çok özlemek ve kavuşmayı istemekle geçiyorsa inşallah Ya Vedud zikrini çekerek sevdiğinize kavuşabilirsiniz. Burada diyorsunuz ki ikilemler ve karar vermekte zorlanıyorum. Ne olacak benim bu halim? Net ve keskin bir karar almaya niyet etmek lazım. Çünkü kendinizi bir çıkmazda hissediyorsunuz. Kurtulmak için de debeleniyorsunuz, cebelleşiyorsunuz. Ayaklarınızı çamura bulaştırıyorsunuz, hatalar yapıyorsunuz. Burada yapmayın lütfen. Aydınlığa, ferahlığa kavuşacak bir durum var. <coughs> Pardon. Burada sıkışıp kalmışlık, işin içinden çıkamaz bir durum.
Böyle bir durum yaşıyorsanız eğer aklınızı ve kalbinizi, zihninizi kullanarak lütfen uyanık olun ve kendinizi kurtarın. Şu hapis hayatından, beyniniz hapiste sanki. Bazı şeyleri kitlenmiş gibisiniz. Hani düşünemiyorsunuz, sağlıklı düşünememek dediğimiz bir durum. Bazen ise esarete gönüllü oluyorsunuz. Biz esarete gönüllü olur muyuz hiç? Özgürlüğümüze bu kadar düşkünken mümkün mü böyle bir şey? Tabii ki burada diyor ki dinlenmeye ve duaya yönelmeye ihtiyacım var. Manevi inancınız yükselebilir bu aralar. Ruhsal bir uyanış ve bir anlam arayışı yaşayabilirsiniz. Ne yapacağım, ne edeceğim derken. Ara bozucu kimseler girebilir. İyi enerjilerinizi etkileyen üçüncü şahıslar olabilir. Negatif enerji yüklü üçüncü kişiler girebilir. Bazen ise can yakıcı sözler duyabilirsiniz. Duyarız da ne olur, bizi etkiler mi? Çok da umrumuzdaydı sanki. Çünkü biz yıldızımızı yanımızda gezdiriyoruz. Bizim enerjimiz bizi temizler çok şükür. Kadersel olarak şanslı zamanlama, dileğin gerçekleşmesi ve tuttuğunuzun değerlenmesi, kıymetlenmesi onu gösteriyor. Ne iş yaparsanız yapın, neye sahip olursanız olun, kıymetlenecek, kıymet de bileceksiniz siz. Bu çok güzel bir şey. Arzu ettiğinize kavuşma şansı elde edebilir, hayatınıza güzellikleri de çekebilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü yıldızınız, balığınız, nasibiniz, kısmetiniz sizinle arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Allah nasip ederse arzu ettiğiniz her şeye ulaşılır. Her şeyin bir vakti zamanı var. Bir iyileşme vakti var. Yeter ki siz zamanı kaçırmayın. Enerjinizi şöyle bir toparlayın. Şöyle bir de pozitif kartlarımızla bakalım. Bugünün niyetine kartımız ne söyleyecek bize? Evet. Hayatı dinlemeniz lazım diyor kartımız. Çevremdeki dünyayı dikkatle izliyorum. İşaretler ve semboller beni başarıya yönlendiriyor. Diliyorum ve sonsuzluğa giden yolu keşfediyorum. Biz önce kendimizi keşfedelim, sonra yolumuzu keşfederiz, ilerler gideriz arkadaşlar. Yolunuz, bahtınız açık. Siz sadece hayatınızı dinleyin, o hayat şarkınızı dinleyin. O sizi güzel yerlere götürecektir, emin olun. Arkadaşlar beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok sağ olun. Özel açılımlar için 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyoruz. Aramanıza gerek yok. Lütfen aramayın. Instagram hesabım falımda ne var sevimi de lütfen takipte kalın. Orada canlı yayınlara başlayacağım. Çoğunluğu bir bulsam hemen canlı yayınlara başlayacağım arkadaşlar. Çok da güzel olacak. Yazıyorsunuz Sevim abla canlı yayınlara çıkmayacak mısın diye. Sağ olun. Büyük ilginiz var biliyorum. Allah razı olsun hepinizden. İnşallah orada da buluşacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.